Peki sizin beklentiniz nedir, isteğiniz nedir bu sağlık programından? Merhabalar, Tuğçe ben. 29 yaşındayım. Mesleğim itibariyle yoğun bakım, acil servis ve kemoterapi onkoloji alanlarında çalıştım. Bu yerlerde görev aldım. SitrusDC Dijital Kliniği'nde sağlık danışmanı hemşiresiyim. Esasında ben hastayla ilk önce ön bir görüşme yapıyorum. Ön görüşmede hastanın sormam gereken bilgileri var. Anamnezi diyoruz biz buna. Anamnezini alıyorum. Ve bu aldığımız bilgilerin hepsi kişisel verileri koruma kanunu kapsamında mahremiyetle saklanıyor aslında. O verileri kaydediyoruz. Sonra ardından doktora yönlendiriyorum ve doktor bu şekilde hastayla çok daha sağlıklı bir plan yapabiliyor. Hastanın sağlık planını çok daha organize ve kontrollü bir şekilde ve daha uygun bir şekilde aslında yapıyor ve ben bu aşamada hastaya şunları soruyorum. Yani peki sizin beklentiniz nedir, isteğiniz nedir bu sağlık programından? Yani bunu öğrendikten sonra aslında hastayla bunu organize ediyor olmak ve hastaya bu ihtiyacını karşılıyor olmak tabii ki çok daha önemli ve değerli bir şey.